Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hem savaş yapacağım hem de kutu açacağım arkadaşlar. Evet. Yine kulüpten bir arkadaşımızla oynuyoruz. Kulübümüze gelmişti. Ona ilk sordum, videoya girmek ister misin? O da deyince evet tamam girelim dedim. Evet. Arkadaşlar iki maç sonra ne oluyordu? Ha, iki maç sonra arkadaşlar görev tamamlanmış olacak. Aa, şurada bir bul var. Tamam, ben çıkacağım abi buradan. Aa, şurada birileri kesiliyor. Aa, arkadaşım kesiyormuş. Tamam. Aa, öldü bu arada. Aa, arkadaş doğdu. Colt kaç, Colt kaç kaç kaç. Oh. Abi nasıl aldım gördünüz mü? Evet, Rosa gitti mi? Oh, yok artık. Evet abi, şurada birileri var. Burada birileri var. Burada birileri var. Orada birileri var. Orada birileri var. Orada birileri var. Orada birileri var. Yaşa Emir Aga, Emir Aga. Yaşa Emir Aga, Emir Aga. Yaşa Emir Aga, Emir Aga. Helal be, helal. Çok iyiydi. Evet, hemen son maçımıza giriyoruz. Kutularımızı açıyoruz. Bu video biraz kısa olabilir. Evet. Ama kusura bakmayın ya. Kutu açacağım diye böyle bir kısa video yapayım dedim. Siz de kutu açılımını görmüş olursunuz. Bugün 3 video atacağım için zaten 3. videoda gelir bayağı. Birkaç saat sonra gelir. Şöyle bunu aldık. Bunu aldık, evet. Tamam. Ortada kutuları aldık. Yani güzel. Ölüyorlar. Ha, şurada bir Nita Rosa kavgası var.
Şu Nita öldü ölecek. Öldü ölecek Nita. Ama ben arada kaldım. Arada kaldım, öldüm. Abi öleceğim %100 kesindi ya. Oo, Rosa içlerinden geçti hepsinin. Oo. Oh. Dun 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 dun. Ne? Abi ya ben bu Supercell'in oyununda. Abi, abi, abi. Yapma bunu bana Supercell. Abi olamaz. No. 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 Arkadaşlar ben çalıda pusacağım. Evet, çalıda pusma taktik. Çalıda pusma time. Klasik şeyimizi atalım. Ben bu emojileri daha çok seviyorum diğer emojilerden. Emojilere göre en sevdiğim emojiler ha. Şu şey karakterlerin emojileri. Oh, her yerden bastırıyorlar. Şu tarafa doğru ben bir kaçayım. Gazın oraya doğru. Oo, Rak yıldızı Colt mu bir şey var orada. Ha, galiba arkadaş ölmüş. Üzgünüm diyor. Fry. Oo, bir kişi aldı. Biri orada. Benim şu tarafa doğru kaçmam lazım hemen. Birilerinin ölmesini beklememiz lazım. Rosa çok iyi oynuyor şu ya. Keşke görev Rosa ile olsaydı abi. Biraz daha işim kolaylaştı. Tamam. Tamam arkadaşlar hemen. Aldık aldık. Aldık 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 aldık. Aldık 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 aldık. Aldık. Vallahi onu aldım. Vallahi aldım onu. Vallahi aldım onu.
Abi kazanmak istiyor bu arkadaşım. Ama kazanmamız bayağı zor. Hem de aşırı bir zor. Abi ben kaybedeceğimizi biliyordum ki. Neyse zaten aldım. Abi bir sürü görev tamamlandı ya. Jesse ile bir saniye. Abi bugün kutu açılımı evet başlıyor arkadaşlar. Hemen kutu açılımımıza başlayabiliriz. Evet, ilk büyük kutumuzu açalım bakalım. Ha bu arada bu benim yan hesabım. Onu da bilgisini verin. Yani bu benim az hesabım değil. Bakalım kaç yazdı? 6. Vallahi 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı. Arkadaşlar cidden 6 yazdı. Cidden 6 yazdı. Cidden 6 yazdı. İnanamıyorum. 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı. 6 yazdı abi. 6 yazdı. Ben senin gibi oyununun da. Abi ya, abi lanet olsun. Gitmem gerek. İyi eğlenceler diyorum. Maalesef. Abi beni ne ya? Neyse. Ha, bu arada benim yan hesabım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.